Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Kerbal Space Program videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber bir uzay teleskobu yapacağız. Güneş yörüngesine gidecek. İstiyorsanız başlayalım. Arkadaşlar videonun arasına burada bir şey sokmam gerekiyor. Web sitemiz hakkında birkaç tanıtım yapmak istiyorum. Arkadaşlar ee, web sitemizde artık yeni video anketi doldur diye bir şey var. Buraya tıklayarak arkadaşlar yeni videomuz için e, anket doldurabilirsiniz. Buradan çoğunluk hangi şeyi seçerse e, o olacak. Ve arkadaşlar aynı zamanda bir şey daha, bir iki şey daha söylemek istiyorum. E, bu video arkadaşlar inşaatı hızlandırılmış olacak. E, ama e, bundan sonraki videolar arkadaşlar yavaşlatılmamış inşaat ve o ayrı bir video olacak, bir de normal video olacak. Orada hızlandırılmış inşaatla başlayıp roketi uçuracağız. Ama o inşaatın hızlandırılmışını e, takip edemeyenler için aynı zamanda o inşaatın hızlandırılmamış versiyonu da olacak. Onu da kartlardan koyacağım normal videoya. Arkadaşlar web sitesiyle ilgili başka bir şey daha var. Bir iki şey daha var. Craft koleksiyonunu tıklarsanız arkadaşlar burada e, craftlarımız görünür. Ben buraya craft dosyası yüklüyorum. Ha, modifiye edilmiş molara tıklayacağım mesela. Buradan craft dosyası indirme, craft I D'sini, bunu ben yapıyorum tabii ki. Kendi craft'ıma bir I D veriyorum. Şimdi arkadaşlar craft ismini veriyor, türünü söylüyor, sürümünü veriyor. Yani Google Drive linkine git dediğiniz zaman arkadaşlar bunu indirmeniz için bir linke götürüyor. Buna indir butonuna tıklayarak e, dosyayı indirebiliyorsunuz. Bir şey daha var. O da K S P hediyesi. Burada arkadaşlar, burada Scratch'le bir şey yaptı. <laughs> ee, burada arkadaşlar iki dakika boyunca bu sayfada beklerseniz burada size bir kod verecek. Ve arkadaşlar k s p rehber nokta com slash arkadaşlar burada verdiği kodu yazacaksınız. Artık ne olursa. Bunu girdiğiniz zaman arkadaşlar orada bir craft ödülü verecek size. İstiyorsanız videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar web sitemizin açıklaması linkte. Oradan da bulabilirsiniz. İstiyorsanız şimdi teleskobu yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ee, bu arada ee, gerçekten çok fazla istek geliyor. Bu inşaatı biraz yavaşlat yani. O yüzden öyle yapacağım. Bu videoda da zaten biraz daha yavaş çekeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten kısa bir inşaat olacak.
O yüzden bu da yavaş olacak zaten. Yani bu çarpı iki hızlı şu an yani. Ve bence şu an anlaşılabilir gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, ee, ben şimdi buradan gerekli ayarları yaptım teleskoba. Bunun arkasında şimdi e, bilim ekipmanları yerleştirelim. Antene göre birazcık yapalım. Antene değmesinler. Bunun altına Mystery Go'nun diğer bilim ekipmanlarını yerleştirelim. Tabi atmosferik olan değil. Sonuçta güneşin yörüngesine gidecek. Altına da bir tane Science Junior'dan koydum. Buraya sokabiliriz galiba. Evet, sokarız. Sıkıntı yok. Ee, şimdi e, buna strutları bağlayalım. Ki orada oynaşmasın, içine soktuk ya. Ya gerçi bunu böyle koyalım işte. Ne olacak ki? Buraya da bir tane reaksiyon tekeri koyarız. Ee, bundan toggle solar panel falan koyarız. Custom ikiye de bu e, bilim ekipmanlarını e, yap şeyini koyalım. Evet, bunu da tıklayalım. Oldu. Şimdi sırada roketi, aa yok. Şurada anteni de takmamız lazım. Evet, anteni de taktık ve roketi şimdi inşa edelim. Önce hazır roketimizi alalım ama gerçi bunu böyle hemen koyamayız. Bunu önce bir ayraç, sonra bir fairing. Ondan sonra daha küçük bir yakıt tankı daha eklememiz lazım ama dur bir dakika. Fairing birazcık şey oldu. Ha, tamam, şimdi oldu. Clamshell deploy'a gerek yok. Zaten küçük bir fairing. O kadar etkileyeceğini sanmıyorum. <clears throat> Bunun altına motor ekleyelim ve ayraç koyalım. Altına da normal roketimizi takalım. Bu birazcık aşağı inmiş. Hemen yükseltelim. Tamam, oldu. Şimdi stagingleri yapalım. Motorla katı yakıt iticiler, ayraç, fairing. Bunun da ismini uzay teleskobu koyalım. Arkadaşlar, ben bunu craft'ını büyük ihtimalle web siteme yerleştiririm. E, yerleştiremeyebilirim ama açıklamada büyük ihtimalle olur. Ee, şimdi bunu uçuralım. Ha, tamam. Evet. S S açtık. Uçur beni uzaya. <laughs> Evet, şimdi ee, uçalım biraz. Ee, yüz metre bölü saniye geldiğimiz zaman gravity turn'a başlayalım ki bu gelmiş zaten. Çok hızlı oldu. Neyse. E, Bunu bir böyle eğeceğim. Çünkü arkadaşlar katı yakıt iticiler ayrılırken bazen döndüreceğim daha doğrusu. E, çarpı, çarpabiliyorlar rokete. E, üstte kaldığı için. Giderken sağa doğru ayrılacağım diyor ama aerodinamik kuvvetler izin vermiyor. Rokete tosluyor. Ee, o yüzden böyle döndürdüm. Sonra katı yakıt iticiler ayrıldıktan sonra geri normale döneriz. Ee, şimdi e, arkadaşlar e, Discord'uma gelmeyi unutmayın aynı zamanda. E, Discord'da dediğim gibi e, arkadaşlar e, giflerimiz var. Kendimize özel e, kitap ayrıcı falan, ücretsiz ürünler falan verebiliyorum orada. Aynı zamanda orada önemli bilgilendirmeler de yapabiliyorum. Ee, o yüzden istiyorsanız katılabilirsiniz. Discord linki tabii ki de açıklamalarda olacak. İnşallah. Ve katı yakıt iticiler ayrıldı. Başarıyla. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videolar için anket doldurmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz benim için önemli. Anketi nereden dolduracağınızı zaten videonun arasında söylemiştim. Şimdi bunu tekrardan normal açıya bir döndürelim. Böyle daha iyi. İşte alıştığımız şekilde böyle yani. Evet, şimdi ben olabildiğince çok gravity turn yaparak e, yakıtı aza getireceğim. Hop. Allah Allah Allah, dur dur dur, ne oluyoruz? Hah. Yani tabii bu uzay teleskobu olduğu için yani pek sıkıntı yok onda aslında ama yani rendezvous yapsaydık öyle olmayacaktı. Biraz daha stabil durması daha iyi olur tabii. Ee, şimdi elli beş, biraz daha gidebiliriz. Hızlandıralım hemen. seksende bırakarız. Evet, oldu. Uf. Vallahi erim, eriyecekmişiz neredeyse ya. Neredeyse eriyecekmişiz. Şimdi ben bunu R G S koymadığım için arkadaşlar ikinci aşamaya geçeceğim. Çünkü reaksiyon tekerleriyle yani ko-, koskocaman roketi kontrol etmek birazcık zor olur. Ki zaten bayağı bir yakıtımız var yani. Yeter de artar. Ee, yakıt bol çünkü yani. Her neyse. Şimdi ben bir manevra ekleyelim. Manevra ekleyeyim şuraya.
Arkadaşlar, manevrayı yaparken size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Kerbal Space programı ilk başladığım zamanlar e, sıvı yakıtı kontrol etmeyi bilmiyordum. Normalde Z tuşuna basınca motor açılır, X tuşuna basınca sıvı yakıtlı motor kapanır ya. Şimdi boşluk tuşuna basıyorum, katı yakıtlı itici gibi olmasını bekliyorum. Çalışmıyor, Allah Allah, bozuk mu ya, ben mi yapamıyorum <laughs> diye üzülüyordum. Sonra ben bir gün e, rastgele klavyedeki bütün tuşlara basıyordum, bakalım çalışacak mı, tuşla mı tetikleniyor diye. Öyle buldum ben. <laughs> Keşfede keşfede buluyordum. Ee, öyle başka bir kaynaktan bakıp keşfetmeyi pek kullanmadım Kerbal Space programı oynarken. Yani manevra yapmayı başka yerden öğrendim. Bir de rendezvous yapmayı. Onun dışında pek bir şey öğrenmedim. Yani manevra yapmaktan kastım yani yörüngeye nasıl yerleşilir. Yani arkadaşlar ben deneme yanılma, yanılma yoluyla yaptığım için söylemiş miydim bilmiyorum. Söylediysem de tekrarlıyorsam kusura bakmayın. Ben ay yani neyse söylemeyeceğim. Çünkü yani rezil olmak istemiyorum. Neyse. Ama deneme yanılma yolunda yani yüzde yetmiş beş yanıldı. <laughs> Sonra yüzde o yüzde yirmi beşlik kısımda gele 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 öğrendim işte. Neyse. Devam edelim biz. Ee, yörüngeye en son güneşin yörüngesi, Kerbin'in yörüngesine çıkıyorduk. Şimdi güneşin yörüngesine doğru gidiyoruz. Evet, her şey güzel gözüküyor. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Ve güneşin yörüngesine bir tane manevra yaptık. Şimdi hızlandıralım. Tamamdır. Şimdi ayıralım bunu. Gayet güzel. Şimdi iki tuşuna basıyorum ve buradan evet beş deneyimiz var. Onların hepsini topladım. Şu an transmit yapmayacağım. Evet. Teleskoptan da bilgi topladık. Bu arkadaşlar bu arada teleskop Kerbin'in veya başka bir gezegenin yörüngesindeyken çalışmaz. Ee, o yüzden e, güneşin yörüngesine oturtun. Görüşürüz. Çekim. Open Broadcaster Software yani O B S Studio. Oyun. Kerbal Space Program. Kerbal Space Program Türkçe Rehber. w w w nokta k s p rehber nokta com.